Peki. Evet gençler, şimdi e, sigaranın zararlarını araştırıyoruz. Tasarım bölümünün üçüncü sınıf öğrencileri. Adı neydi?
Şükrü Şen.
Şükrü, e, ne zamandan beri sigara içiyorsun?
Altı sene oldu hocam.
Altı sene oldu. Mikrofona doğru.
Tabii.
Altı seneden beri peki içiyorsun, bir faydasını gördün mü?
Görmedim hocam.
Hiç faydasını görmedim. O zaman niye arıyorsun, niye içiyorsun?
Görmedim hocam. Alışkanlık.
Alışkanlık. Kimden alıştın, kimden öğrendin?
Arkadaş, arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlara dua ediyorsundur herhalde benim bunu baş.
Yok hocam, etmiyorum. Hani e, önceden bir heves gibiydi hani kaçak kaçak içmeler vesaire. Güzel geliyordu. Hani zararlarını bilmiyorduk peki. Tam oturmuş veya öğreten olmamıştı.
Ha, sanki faydalı bir şeymiş, iyi bir şey yapıyormuşum gibi.
Ha, ya evet, hani zor zamanlarında sanki yanımızdaymış gibiydi. Ama gün geçtikçe, ilerledikçe hani biraz daha hani kendi ayakları üzerinde durduğumuzda hem maddi hem de manevi e, zararlar oluyor. Birkaç tanesi hani e, yorgun oluyorum.
Mesela sabahleyin kalktığın zaman ağzın acı hissediyor musun?
Evet hocam. Yani oluyor. Aynı zamanda da yorgun uyanıyorsun hani. Yani dinç yatıyorsun ama hani yorgun uyanıyorsun yeri geliyor.
Sabahleyin yorgun uyanıyorsun.
Hani ondan sonra ayıl hani
Uyanır uyanmaz hemen sigara arıyor musun?
heh, arıyorum hocam. Hani
Kahvaltı yapmadan sigarayı arıyorsun.
üç beş tane içiyorum yani.
Üç beş tane aç karnına.
Evet. Evet.
Şimdi bakın gençler, bu aslında bir intihardır aslında.
İşte onun da
Aç karnına, hele böyle genç yaşta sigarayı aç karnına beş altı tane içmek demek intihar etmek demektir. Ama insanın vücudunun yaratılışında o kadar mükemmel bir savunma sistemi var ki direniyor, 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 direniyor ama en sonunda pes diyor, artık dayanamıyor, iflas ediyor. Şimdi arkadaşımız tabii genç, dinamik maşallah. Bugüne kadar getirmiş ve şimdi artık sigarayı bırakmaya niyetlemiş. Mesela daha önce top oynuyor muydunuz? Spor yapıyor muydunuz?
oynuyordum, oynuyordum hocam.
Ee, peki şimdi mesela top oynadığınız zaman bir anormallik hissediyor musunuz?
Tabii ki hocam, hani ilk on dakika oynuyorum.
Koşabiliyor musunuz?
Ondan sonrası hani yürüme.
on dakika sonra yok.
Ondan sonra evet.
Ondan sonra yürümek, top geçiyorsa geçsin.
Geçsin. Hani
Peki ondan sonra mesela merdiven çıkarken, e, ağaca çıkarken bir anormallik hissediyor musun?
ben hissediyorum ve onlardan kaçınıyorum. Hani ben çıkmayayım.
Ağaca çıktın mı hiç?
Çıktım hocam. Hani yere kadar çıktım.
Ağaca çıktın. Ağaçtan <laughs> düşmedin.
Düşmedim.
Ağaçtan iyi ki de düşmemiş arkadaşım.
Yoksa hocam hani
Fakat peki merdivenlere çıkarken
artık hani günümüzde pek merdiven çıkmıyoruz hocam.
asansör.
Asansör.
Asansör olmayan yere
Çıkmıyoruz hocam. Bu arada
o zaman asansör yoksa peki ondan sonra e, mesela Maddi yönden de ciddi bir kayıp. Mesela ayda yüz yüz elli lira gidiyor buna, değil mi?
Evet evet hocam, hani e, ekstradan veriyorsun, hani cebindekini veriyorsun. Şimdi ben bunu bıraktım, hani kazancım tamam sağlık açısından büyük olacak ama maddi yönden de çok büyük olacak yani hocam.
Maddi yönden de yüz elli lira ayda.
Aynen.
Mesela yüz elli liraya altı kilo et gelir mesela. Sen haftada altı kilo et yiyor musun şimdiye kadar?
Yok hayır.
Üstelik, üstelik sağlığını kaybediyor. Şimdi bakın genç yaşta, genç yaşta vücudun birçok organları daha gelişme durumunda ve onların hepsini etkiliyor. Yani ciğerler, böbrekler, kaslar, göz, beyin, beyin hücreleri perişan oluyor.
Çok sabah.
Bir nefes sigara dumanı aldığı zaman elli bin tane beyin hücresi ölüyor.
Evet hocam.
Bir tek sigara içtiği zaman yirmi tane röntgen çekmiş kadar polonyum iki yüz on maddesi alıyor, radyasyon alıyor. yirmi röntgen çekmiş kadar vücudu radyasyon alıyor. Dolayısıyla radyoaktif bombardıman altında kalmış oluyor ve bunun sonucunda da vücudun savunma sistemi, yani doktorların immün sistem dedikleri savunma mekanizmaları yıkılıyor. İnsan vücudunda herkeste, sağlam insanlarda da kanser mikrobu var. Herkeste var. Ama kanser mikrobu vücudun direnci iyi olduğu zaman pusuya yatıyor.
Ben de
Pusuya yatıyor, vücudun zayıf olduğu bir zaman harekete geçiyor. Vücut ne zaman harekete geç ve ne zaman zayıflar? İşte bu sigara içenler, alkol kullananlar, uyuşturucu kullananlar, vücudu yeterli beslenmeyenler vücudun savunma sistemini yıkmış oluyorlar. Vücuttaki polis ve jandarma gibi emniyet teşkilatı savunma sistemi yıkıldığı zaman artık insan vücudundaki o kanser hücreleri, doktorlar kanser hücrelerine anarşist hücre diyor. Anarşist hücre. Nasıl ki anarşistler bir yerde toplanıyorlar, birikiyorlar. Aynen onun gibi hiçbir düzeni, nizamı tanımıyorlar anarşist hücreler. Toplumdaki anarşistler gibi bir yerde bakıyorsunuz yüzlerce insan toplanmış. Orada bir anarşi var. İnsan vücudunda da bir bakıyorsunuz şu gırtlağın buralarında bir parça et toplanıyor. Hücreler toplanıyor. Kolunun birisi büyüyor, şişiyor. Kulağının birisi uzuyor, şişiyor. Böbreğin, ciğerinde, bağırsağında olmaması gereken hücrelerin birikmesi meydana geliyor, birikiyor. O zaman böbrek kanseri, akciğer kanseri, bilmem bağırsak kanseri gibi bir sürü kanser ortaya çıkıyor. Ve tabii kanserin ortaya çıktığını da her zaman insanlar hissedemiyor. Mesela akciğer kanseri ortaya çık, e, çıktığı anda, hissettiğiniz anda iş işten geçmiş oluyor. Çünkü akciğerde sinir olmadığı için acı macı hissetmiyorsunuz. Ama ne zaman ki balgam malgam bir şeyler geliyor, tükürüyor.